Pazar şekerleri. Sarı şeker, mavi beyaz şeker. Yeşil sarı şeker. Akide şekerlerim bunlar benim. Yavrum. Ne yapıyorsunuz Nergis? Nergis o. Kızım, kızım bakım yapıyor. Çok dikkatli, dikkatli yapıyor. Bakıyor kendine. Hiç bana bakmıyor. Kendine bakıyor. Evet, mavi şomda. Mavi şom tabi arada böyle şey yapıyor. Beni kolluyor. Yaklaşmayayım diye. <laughs> Çünkü maviş fazla yakın temastan hoşlanmıyor.